Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çiğ köfte evde nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Bugün mutfağımızda malzemelerimiz çok kalabalık. Öncelikle bir buçuk su bardağı e, bulgurumuz var. İnce olacak, inceliği bu kadar. Esmer bulgur kullanıyoruz. üç dört yemek kaşığı nar ekşimiz var. bir kaşık, bir yemek kaşığı biber salçamız, bir tatlı kaşığı karabiberimiz ve kimyonumuz, üç dört yemek kaşığı tepeleme olacak domates salçamız, bir çay bardağı yağımız, yarım limon suyumuz, bir çay bardağı sıcak suyumuz, bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir tatlı kaşığı pul biber, üç dört diş sarımsağımız var ve olmazsa olmazımız çiğ köftemizin en güzeli üç dört kaşık isotumuz mevcut. Ve iki baş soğanımız var. Fazla büyük olmayacak. Ebatları bu kadar olsun. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet, şimdi soğanlarımızı rendeleyerek başlayalım. Şöyle büyük parçaları içerisinden çıkartalım. Ve sarımsağımızı da rendeleyelim. Evet, rendelerimizi güzelce yaptıktan sonra şimdi içerisine bulguru ve sıcak suyu ekleyeceğiz. Soğanımızı ve sarımsağımızı rendeledik. Şöyle bir harmanlayalım. İçerisine bulgurumuzu dökeceğiz. Ve sıcak suyumuzu ilave edeceğiz. Tuzumuzu. Ve güzelce karıştıracağız.
Evet, karıştırdıktan sonra dinlenmesi için bekleteceğiz şimdi. Bir on beş yirmi dakika kadar beklemesi gerekiyor bulgurumuzun kabarması için. Evet, kabaran bulgurlarımızı şöyle bir harmanlıyoruz, karıştırıyoruz. Şimdi bütün malzemelerimizi sırasıyla içerisine boşaltacağız. Biz pul biberli sevmiyoruz çok. Isotun acılığı yeterli geliyor. Şimdi güzelce karıştıracağız. Harmanladıktan sonra yoğurma işlemine geçeceğiz.
Şimdi bir beş dakika dinlenecek ve robottan çekeceğiz. Evet, şimdi e, bakın görüyorsunuz sarımsaklar falan içerisinde kalıyor. Bunların güzelce homojenize olması için robottan çekeceğiz. Kontrol edelim. Biraz daha çekmemiz gerekiyor. Evet, olmuş. Güzelce karışmış. Evet, son parça çiğ köftemizi de robotumuza alalım. Ve çekme işlemimiz yavaş yavaş bitsin. Şimdi yoğurma işlemine bir parça daha şöyle karıştırarak hafif hafif burada devam ettiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi sarımsak ve soğan içerisine güzelce karışmış. Robottan çekmemizin amacı da bu. Güzelce homojenize olup tüm malzemelerin birbirine karışması.
Ortalama bir yarım saat kadar daha burada güzelce yoğurduktan sonra şimdi servis aşamasına geçelim. Evet, çiğ köftelerimiz hazır. Şimdi görünüşü hoş olsun diye marul, maydanoz, domates ve limon ekleyip servis edeceğiz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.